Kimi geçmişinde kaybolur, kimi de geçmişini geleceğine basamak yapar. Peki bir insanın geçmişi geleceğini gerçekten etkiler mi? Soruyoruz. Bir insanın geçmişi geleceğini belirler mi?
Güzel soru. Aslında belirler. Hani nasıl belirler derseniz, hani insan doğduğu esnada zaten 7 yaşına bir çocuktur. Oynama hevesi bir 13-15 yaşına kadar. Ondan sonra bir eğitim süreci başlar. Temel oluşur. Hani bir bina üzerinden de örnek verebilirim. Şimdi 2-3 yıllık binalar da var. 93'te yapılan binalar da var. Şubat depreminde gördük. Bazı eski binalarımız yıkılmadı. Yeni yapılan binalar yıkıldı. Bunun da temeli önemli. İnsan da öyledir mesela. Hani temel nasıl ne kadar kuvvetliyse eğitim olsun ama önemli olan ahlak da. Hani sadece eğitim olursa ahlak olmazsa boştur bu.
Yine eksik kalıyor değil mi?
Aynen öyle. Hem eğitim olacak hem ahlak olacak. Hani geleceğe dair o insan her türlü yıkılmaz yani.
Bu da aileden mi başlıyor ilk?
Böyle. Aynen öyle. Tabii aile şart. Hani zaten ahlakı sana kalkıp da başkası veremez. Aile verir. Hani ahlakını ne zaman alırsın? Hani çocukluktan 18 yaşına kadar. Hani sonradan eklenir ama 18 yaşına kadar böyle bir temel oluşur ahlakta.
Ağzınıza sağlık. Dediniz ki hani çocukluk nasılsa, temel nasıl iyiyse gelecekte de o kadar iyi bir insan olarak yetişir. Peki geçmişi kötü bir çocukluk geçirmiş. Geleceğini bu nasıl şekillendirir? Düzenleyebilir mi?
Düzenleyebilir. Hani çünkü insan değişmeye meyilli bir varlıktır. Hani bizde diğer varlıklardan farklı bir irademiz var, bir beynimiz var. Hani orada biri seni değiştirebilir veya hani bir din dahi seni değiştirebilir. Hani bir Hristiyanı vardır, Müslümanı vardır, Yahudisi vardır. Hani bir din dahi senin düşünceni değiştirebilir en baştan. Hani yeni doğmuş gibi böyle kendini baştan sıfırlanmış, güncellenmiş gibi yapabilirsin. Hani o geçmişi sen yakalayamazsan geleceğe yön veremezsin.
Açar mısınız biraz?
Hani şöyle diyeyim. Hani yaptığın hatalardan yani ders çıkarman lazım. İyisinden de yanlışa. Ha, yanlıştan ders alma. Bak şöyle hani dünya veya insan iradesi şöyledir.
Doğrudan alırsın, doğrudan dersini alırsın. Yanlışı görsün ama hani yanlışı kendinle beraber getirmezsin. Yanlışı orada bırakırsın.
Dersini alırsın, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Bazen millet hani din olsun, başka bir şey olsun birbirlerine örnek veriyorlar ya, yani tartışma konusu oluyor. O sırada mesela diyorlar ki bak dinde böyle var, şöyle yanlışları bilerek çıkartıyor. Aslında bizden istenilen doğruları almaktır, yanlışları değil. Hani böyle demek isterim.
Yanlışları bilelim ama doğruları yapalım, değil mi?
Aynen, aynen öyle.
Bir insanın geçmişi geleceğini etkiler mi?
Evet, etkiler. Ama geçmişini kullanarak geleceğini şekillendirebilir bence.
Açar mısınız biraz?
Yani şöyle, geçmişim benim nereye nasıl diyeyim, nereye götüreceği belli olmayan bir şey. Ama ben onu seçerek, tecrübelerimi kullanarak yönlendirebilirim.
Yani şey mi diyorsunuz? Bugün yaşadığımız, yaptığımız, aldığımız kararlar geleceğimizi mi etkiliyor?
Evet, karakterimizi oturtan şeylerden biri de yaşadıklarımız bence. Ya ben şu an burada oturuyorsam benim verdiğim kararların beni buraya getirmesinden dolayı. Kelebek etkisi.
Geçmişinde çok hatalar yapan birinin geleceği nasıl olur sizce?
Bu o kadar sürprizlerle dolu bir şey ki. Çok büyük hatalar daha büyük bir şeye de sebep verebilir. Ya da o hatalar aslında onun o günkü başarısına mimardır belki de. Ben böyle düşünüyorum. Kendim için de böyle düşünüyorum. Yaptığım hatalar beni eninde sonunda ya başarıya götürüyor ya çok daha kötü bir şeye götürüyor ama çok daha kötü bir yere götürmesi beni çok daha yüksek bir yere çıkartabiliyor. Sürprizlerle dolu. Ben böyle inanıyorum. Kendim için yani.
Çok doğru söylüyorsunuz. Bir de hata ve yanlış vardır, değil mi? Hatalarımızdan ders çıkartırız ki hani gelecekte çok daha iyi şeylerle karşılaşırız. Bu konu hakkında ne söylersiniz?
Doğru.
Hata ve yanlış hakkında.
Bence ikisi de çok ince bir çizgi var arasında. Yani her yanlış hata değildir. Her hata da yanlış değildir. Ben böyle düşünüyorum. Ama benim bu tamamen hayata ele alış biçimime göre. Ya ben o yanlışı yapıyorsam, isteyerek yapıyorsam belki de onu ben hata olarak görmüyorum. Ben böyle düşünüyorum. Kendi isteğimle yaptığım hiçbir şeyi olumsuza çekmemeye çalışıyorum. Sonucu olumsuz bile olsa.
O an öyle hissettim, öyle yaşadım, hatasıyla, yanlışıyla benim diyorsunuz. Dersimi de çıkarttım diyorsunuz.
Evet, aynı bu şekilde. Çünkü başka türlü hayat çekilmez olur.
Peki bu mantığa ne zaman evrildiniz?
Çok güzel bir evde, çok mutlu bir şekilde yaşarken ertesi gün yaşlı bir teyzenin evinde yaşamak zorunda kalıp onun sidik torbasını toplamaya başladığımda.
Bir anda büyüdünüz.
Yani çok güzel bir hayatım vardı. Çok mutluydum. Hamaklı bir bahçem vardı. Çok güzeldi. Okuluma gidiyordum, geliyordum. Sonra pat, tam tersi. Ertesi sabah uyandım. Para kazanmak için varis çorabı giydiriyorum vesaire. Sonra koşarak diğer işime gidiyorum. O zaman anladım ki bu benim seçimimdi. Burada kalmayı ben seçtim. Bunları ben yaptım. Ne bileyim, aşık olma, her şeyi ben seçtim. Onun sonuçları da beni buraya getirdi. Hiçbirinden de pişman değilim. Hata, yanlış, konuştuğumuz her şey, hepsinin birleşimi beni şu anki olduğum ben yaptı.
Ve buna da gurur duyuyorum.
Nasıl hissediyorsunuz diyecektim. Gururlu hissediyorum diyorsunuz.
Çok mutluyum. Yani mutlu bir insan mıyım bilmiyorum. Çünkü hayat bence artık hiç güzel değil. Ama en küçük şeylerden bile mutlu olmaya çalışıyorum. Bugün izin günüm. Geldim gökyüzünü izlemeye. Hayatın güzel yanlarını çekmeye çalışıyorum. Sevdiğim biri var. Onun gözlerine baktım. Sonra mutlu mutlu buraya geldim. Bence hayat güzel. Her şeye rağmen de güzel.
Bütün güzellikleriyle sizin olsun.
Bence hepimizin olsun. Herkes kalbinin güzelliğini yaşasın isterim.
İnsanın geçmişi geleceğini belirler mi?
Belirler.
Açar mısınız biraz?
Geçmişte yaptığımız hatalar önümüze gelir. Olumlu, olumsuz, daha ziyade olumsuz yönde gelir. Geçmişte çocukluk yıllarımızda, gençlik yıllarımızda veya orta yaş grubu dediğimiz dönemlerde bilerek veya kasıtlı olaraktan yaptığımız olumsuz davranışlarımız maalesef ileride önümüze çıkar. Günümüzde olduğu gibi.
Peki şimdi ben bu soruyu sorunca genelde negatif algılanıyor ya. Geçmişimizde yaptığımız güzel hani davranışlar geleceğimiz peki nasıl etkiliyor?
Onlar olumlu yönde etkiler. Şimdi geçmişte <clears throat> yaptığımız hatalarımızdan ders alabilirsek geleceğimize güvenle bakabiliriz. Aynı hatalar yeniden yapmamaya çalışırız. Bu da bizim çevreye karşı duyarlı olmamızı, insanlara karşı saygı, sevgi göstermemizi ve gelecek nesillere de temeli sağlam bir yaşam vermektir.
Ne zamandan beri bu mantıktasınız? Hep mi bu mantıktaydınız?
Ya zaman zaman değişmiş olabilir.
20'li yaşlarda nasıl hissediyorsunuz? Nasıl düşünüyordunuz?
Yaşlarda <clears throat> biraz daha şeyi düşünebiliyoruz uç noktalarda. Yani o zaman gençlik yılları olduğu için kanımız deli akıyordu. Birçok şey agresif olaraktan anında tepki verebiliyorduk. Ama yaş belli bir olgunluğa eriştikten sonra karşılıklı orada muhakeme yapmaya, o günkü yaptığımız davranışların bağlı olumsuz yönlerini de olabildiğini kabullenmek bir erdemdir. Zaman zaman geçti, ben de aynı hatalar yapmış olabilirim. Ben emekli sınıf öğretmeniyim. Şimdi gençlikteki enerjimle orta yaş veya yaşlılık dönemdeki tecrübem bir araya gelseydi çok daha farklı olurdu.
Hayat zaten tam olarak bu değil midir?
Evet, önemli olan o gençlik yıllarımızda olgunluğa erişebilmek. Eğer olgunluğa erişmeden o hataları yapmaya devam edersek maalesef ileriki dönemlerde de o hataları tekrarlarız.
Çok haklısınız. İlla bütün hataları kendimiz yapmak da zorunda değiliz aslında. Başkasının yaptığı hatadan da ders çıkartmak gerekmiyor mu?
Şimdi hata zaten tek yönlü olmaz. Karşılıklıdır. Karşımızdakinin hatalarını gördüğümüz zaman eğer onun hatalarından ders çıkarabiliyorsak ne mutlu bize. Ama onun yapmış olduğu hatalarda biz de ısrar edersek, aynı hataya düşersek hayatımız alt üst olur.
Çok güzel de bir atasözümüz yok mu bununla ilgili? Bir musibet bin nasihate bedeldir.
Yaşantımız öyle bir çalkantılı dönemlerde geçiyor ki bizim yaşadığımız dönemle, yani gençlik yıllarımızda, ben 70'lerden bahsediyorum. Şu anda yıl 2025. Şu andaki gençler arasında çok farklılık var. Yani bizim yaşadığımız ortamla şu andaki gençler çok değişik şekilde algılayabiliyor. Şu medya dediğimiz, sosyal medya dediğimiz olay var ya, inanın onları anında etkiliyor. Biz biraz daha geniş düşünebiliyoruz, yorum yapabiliyoruz, anında tepki vermeyebiliyoruz. Ama gençler şu anda klavye başında olayın gerçeklerini öğrenmeden, neyin ne olduğunu algılamadan anında tepki gösteriyor. Bu bizi daha çok yanlışlığa itiyor. Çevremizdeki insanlardan bu konular üzerinde bilgi alışverişi yapmalıyız. Şimdi diyelim ki şurada olumsuz bir davranış gördük. Hep beraber tepki gösterip onu hırpalamak, dövmek, hakaret etmek veya küfür etmek olayı çözmez ki. O olay acaba gerçekleşmeden önce o iki veya üç kişi arasında ne gibi olaylar yaşandı? Belki bizim hakaret ettiğimiz kişi haklı durumda, algılamadan bunu bilemeyiz ki.
Büyük resmi görmüyoruz değil mi?
Büyük resmi zaten görebilsek şu anda çok daha güzel yaşantımız olurdu.
Herkes kendi penceresinden bakıyor.
Ya söylemese herkes at gözlüğüyle yoluna devam ediyor.
Bana dokunmayan yılan bin yaşasın değil mi?
Çok büyük bir yanlış bir şeydir, atasözüdür. Yani şu anda şeyimizde, bilgi dağarcığımızda çok olumsuz yönde şeyler var. Atasözleri var, deyimler var. Bunların Dil Tarih Kurumu tarafından en kısa sürede düzeltilmesi gerekir.